Derneğinizin temel faaliyet alanı nedir?
Derneğimiz öncelikli olarak iki bin on bir yılında kuruldu. Kurulduğu yıldan bu yana uluslararası insani yardım faaliyetleri yürütüyoruz. Yapmış olduğumuz ana faaliyet alanı temel insani yardım. Bununla birlikte tabii ülkemiz deprem kuşağında ve afet kuşağında olan bir ülke olması hasebiyle de afet müdahale noktasında da ciddi çalışmalarımız var.
iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirdiğiniz en etkili projeniz nedir?
iki bin yirmi dört yılı bizim için aslında iki bin yirmi dört yılından önceki yılların zorlu geçmesinden kaynaklı aslında afetlere müdahale noktasında ciddi bir yol kat ettik. Ee, bu anlamda öncelikli olarak AFAD'ımızla birlikte gönüllülerimize, personellerimize yaklaşık on binden fazla kişiye e, gönüllü eğitimler aldırma noktasında bir yola çıktık. Eğitimlerimizi devam ettiriyoruz. Arama kurtarma faaliyetleri noktasında e, ciddi bir yol almaya çalışıyoruz. Bununla birlikte nitelikli insani yardım bandında baktığımızda ise Beşir Destek Kart projesiyle ihtiyaç sahiplerine özellikle pandemiden sonra temassız bir şekilde insanlara nasıl hizmeti en hızlı bir şekilde ulaştırabileceğimiz konusunda düşüncelere kapılmıştık. Bununla birlikte Beşir Destek Kart projesini oluşturduk. Bununla birlikte ihtiyaç sahiplerimize derneğimizin alışveriş portalı üzerinden ihtiyaç sahiplerinin kendilerinin ihtiyaçlarını seçerek almaları ve temassız bir şekilde kargo yöntemiyle evlerine kadar gönderilmesi neticesinde bir hizmet sunuyoruz. Geliştirmeye çalışıyoruz. Allah razı olsun.
S T K'ların günümüzde karşılaştığı en büyük zorluklar nelerdir? Çözüm öneriniz var mı?
S T K'larımızın aslında en büyük karşılaştığı zorluklardan bir tanesi S T K'lar gönüllülükle yürüyen işler. Bu anlamda gönüllülerimizin artması gerekiyor. Özellikle gençlerin sivil toplumda yer alma, sivil toplumun içerisinde olma gibi konulara eğilmeleri noktasında çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda gönüllülerimize seminerler, anlatımlar, derneğimizi ve tüm sivil toplum kuruluşlarımızın faaliyetlerini anlatma noktasında çalışmalar yürütüyoruz. Gönüllülük sorununu çözdüğümüz zaman çok daha iyi yol kat edebileceğimizi düşünüyoruz.
Dünya genelinde daha yaşanabilir bir gelecek için S T K'lara düşen en kritik görev nedir?
S T K'lar öncelikli olarak savaş, kıtlık ve benzeri durumlarda müdahale anlamında aslında baktığınızda öncelikli olan kurumların başında geliyor. S T K'lara düşen görev bu durumlara en hızlı ve efektif şekilde yaklaşıp çözüm üretebilmek, nitelikli yardım projeleri üretmek, yardım vermekten ziyade kalkınma projelerinin yapılması, insanların kendine yetebilecekleri hale getirmek çok önemli bir husus. Aslında balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretmek gibi bir tabir var bilirsiniz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda çalışmalarımız devam ediyor.
Fuar derneğinize ve çalışmalarınıza neler kattı?
Öncelikli olarak fuarın dördüncüsü yapılıyor. Dördüncü Uluslararası S T K Fuarı. Geçtiğimiz yıllarda da e, bu fuar yapılmıştı ama bu yıl çok daha katılımın geniş olduğu, konular bazında baktığımızda Gazze Deklarasyonu, afet müdahale ve aile müessesesi konuları üzerine duruldu. kırktan fazla sivil toplum kuruluşu İslam dünyasından burada İstanbul'da fuarımızda çok ciddi etkileşimler oldu. İkili görüşmeler, ülkeler bazında ya da işte herhangi sıkıntı olan yerler noktasında projeler üzerinde konuşma fırsatlarımız oldu. Bu da bize aslında partnerlik konusunda ciddi bir katkı sağladığını düşünüyoruz.
Fuar geneline baktığımız zaman özel bir stand tasarımınızın olduğunu görüyoruz. Buradaki temayla neleri anlatmak istemiştiniz?
Standımızın teması aslında ne iş yaptığımızı göstermek istedik. Standımızın tamamı kendi arkadaşlarımızın yaklaşık seksen saatlik bir çalışmasıyla ortaya çıktı. Arkadaşlarımız, aslında bu alanda çalışan arkadaşlarımız atölyeye girdiler. Bu çalışmaları kendileri yaptılar. Öncelikli olarak biz başta da bahsettiğim üzere afet konusunda ciddi bir yol kat ediyoruz ve afet farkındalığını anlatabilmek adına bir enkaz çalışması yaptık. Burada farkındalık olmasını istedik. Bununla birlikte de yine faaliyet alanlarımızdan biri olan Afrika coğrafyasını resmetmeye çalıştık. Bir Afrika yaşantısı nasıl oluyor, nasıl evlerde yaşıyorlar, nasıl ortamlarda bulunuyorlar diye. İşte bir su kuyumuz var. Afrika'nın genel bir köyünü tasvir etmeye çalıştık. Fuara da renk kattığını düşünüyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.